Şimdi arkadaşlar videoya devam edelim. Bir bağlantı kopukluğu oldu. Şimdi e, bizim daha önce beton dökmeden önce tabliyede e, borulamamız vardı. Bu kirişlerden arkadaşlar borularımız zaten e, görülüyor. Kirişlerden gelen. Bunlarla ilgili zaten bir sıkıntı yok. Arkadaşlar bunların hepsi zaten bizim sigorta kutumuzdan çıkıyor. Bunlar kuvvetli akım şu an gördükleriniz. Ee, arkadaşımın biri dün sormuştu yeşil borularda ek var diye. Bu şekilde arkadaşlar bu hata girmek için e, bu boruyu sonradan eklenen bu boruyu haliyle e, beton aşamasında siz burada tutamazsınız. Çünkü fazlalık var. İlave edilmiş. Buradan itibaren görüyorsunuz. Kirişin altından itibaren şu borumuz ilave ediliyor. Bu hata giriş yapacaksınız. Bu borularla bu hata giriş yapıyorsunuz. Buradan artık dağıtıyorsunuz. Aspiratörün topraklı prizi. Yeşil boruyu takip edelim. Burada fırınımız var. Fırının prizi. Tezgah üstü iki tane priz. Bu hattan geliyor. Bir buradan geliyor. Bir buradan geliyor. Görüyorsunuz. Burada yine kirişten gelen, şöyle göstereyim beton arme. Yine aynı ekimiz var. Buradan bu hata giriyoruz yine. Bu hattan iniyoruz. Burada bulaşık makinemiz var. İki tane boru indik. Bu hatın sağ tarafından bir tane burada tezgah üstü prizimiz var. Bir tane daha bu borumuz var. Bu da bizim burada kombimiz var. Kombimizin şalteri burada. Kombinin çalışacağı yer. Burada neyimiz var? Yine aynı şekilde burada da borumuz var. Görüyorsunuz. Buradan iniyoruz bu şekilde. Burada bir tane balkonda prizimiz var. Hemen arkasına dönüyoruz salona. Burada arkadaşlar bir tane prizimiz var. Bu şekilde. Başka sizlere gösterebileceğim neresi var? Bir tane prizimiz, T V prizimiz var. Aynı şekilde borumuz var. Yine bu hattan eklentili. Bu hattan yine çıkıyoruz. Lentonun üstünden geliyoruz. Burada bizim komütatörümüz var. Işık bandı için. Işık bandının da arkadaşlar takozu şurada görüyorsunuz. Altında priz var. Burada aydınlatma lambalarımız var. Burada T V, data, T V var arkadaşlar. Telefon, internet. Daha sonra bir tane prizimiz var. Bu da içinden, kirişin içinden çıkıyor. Burası arkadaşlar ortak duvar. Karşıda salon var. Kirişi görüyorsunuz. Bu kirişin arkasında da bir tane duvar var. Burada da bir tane duvar var. Çift sıra duvar ördük. Burada neyimiz var? Sigorta kutumuz var. Sigorta kutusunun hemen üstünde arkadaşlar modem için prizle bir tane data girişimiz var. Burada Aydın abi de şu an imalatı yapıyor. Bunu dün sizlere yine anlatmıştım.
Döşemeden gelen borularımız. En sağdaki kalın boru zaten görüyorsunuz. Daireye giren enerji sigorta kutusuna giriyor. Sigorta kutusundan da küçük borular arkadaşlar odalara yayılıyor enerjimiz. Burada kalıbın izi belli. Borularımıza giriş yapıldı sigorta kutusuna. Şimdi elektrik tesisatına dair gösterebileceğim şeyler aşağı yukarı bu tip şeyler. Yani dairemizde linyelerimiz var. Birden fazla linyelerimiz var. Bu linyelerden hemen buata geliyoruz. Buattan sonra sortilerimiz var. Sortilerden anahtar, priz, T V prizi, telefon, kapı zili vesaire aklınıza ne geliyorsa bunlar yapılıyor. Elektrik tesisatına dair anlatabileceğim başka bir şey yok. Yani yapılan işçilik hep bu şekilde. Ee, bazı arkadaşlarım, e, yazdı bana, e, sordu. Kablolama. Arkadaşlar kablolama işi, e, biliyorsunuz çok sonraki bir iş. Yani buraların sıvaları yapılacak. Dairelerin artık bitim aşamasına gelinecek. Kablolar o aşamada çekilecek. Ben yaklaşık üç aydır, üç buçuk aydır, e, bu firmada görevliyim. E, kablo çekimine dair bir imalatla henüz karşılaşmadım şansıma. Benden önce geldiğinde bir bloğumuz bitmişti. Oranın arkadaşlar kabloları çekilmişti. Burada henüz, e, göremedim. Çekeceğim videolar burada, e, şap videosu var. Yerden ısıtma ve, e, dediğim gibi elektrik tesisatı, boruların içinden arkadaşlar kabloları göndermek. Bunu da çekmeye çalışacağım denk gelirsem. Elektrik tesisatı bu şekilde. Olay, e, olay şurada bitiyor. Olay şurada bitiyor. Yani donatı imalatı tamamlanmasına mütakiben veya tamamlanan döşemede elektrik borularınızı arkadaşlar kirişlerinizden bu şekilde çıkıyorsunuz. Kirişlerinizden. Bundan sonra onlar zaten sizin, e, linyeleriniz oluyor. Ondan sonra buatlar, sortiler vesaire aklınıza ne geliyorsa bunları çekeceksiniz. Elektrik tesisatına dair anlatabileceğim başka hiçbir şey yok.
Ee, kablo çekme işine de denk gelirsem dediğim gibi iki üç ay sonra belki denk gelebilirim. Orada gösteririm. Videoyu da burada sonlandırayım arkadaşlar. Anlaşılmayan bir şey yoktur diye düşünüyorum. Kanala da destek olup abone olursanız çok memnun olurum. Bu videoyu izliyorsanız lütfen abone olun kanalıma. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.